Hello, bugün MySQL'de bazı bilgisayarlarda oluyor. Mesela benim bilgisayarım. MySQL'i kurdum, hiç sıkıntısız çalışıyor ama ba şu yazılarda bir böyle siliklik gibi bir değişik, hani şu yukarıda MySQL Workbench yazıyor ya, videoya ne kadar yansıttığını bilmiyorum, o yüzden anlatacağım. Buradaki yazılar, şuradaki her taraftaki yazılar şu MySQL Workbench yazısı kadar net değil. Bu benim gözümle kaynak, gözümden <laughs> kaynaklı bir şey de değil. Hani ee, çünkü MySQL videosu izlemeye başladığımda bir baktım daha net çıkıyor bak videolardaki yazılar. Dedim bunun bir çözümü olmalı ve buldum bunun çözümünün nasıl olduğunu. Şimdi göstereceğim size. Burada MySQL Workbench'im açık ya, sağ tıklıyorum. Burada programın kendisi gözüküyor. Buna sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. Uyumluluk. Yüksek D P I ayarlarını değiştir. Burada aşağıda yüksek D P I ölçeklendirmesini geçersiz kılma seçeneği var. Buna basıyorum. Tamam diyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Şimdi yeniden başlatacağım. Yine zoom atıyorum. Dediğim gibi videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama yazılar normale döndü. Şu yukarıdaki MySQL Workbench yazısı gibi net oldu yazılar. Hele küçük yazılar falan okunması biraz değişikti, zordu. Şimdi o sıkıntı kalmadı mesela. Yazılar şu anda gayet normal gözüküyor. Bunun da çözümü böyleydi. Kısa olacak deyip de kısa olan tek videom bu olabilir. Çünkü başka yapacak bir şey yok. Bitti video, bu kadar. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın efendim.